Merhaba arkadaşlar, ben karşınızdaki kfceatbox. Bugün size mid'de full AP ezreal oynayacak. Ezreal çoktandır oynamıyordum full AP mid'de abi. Tek atma build'iyle böyle size bir build kastıracağım. Yani size bir build göstereceğim. Abi tek atacaksınız ya. Tek. Bildiğiniz böyle tak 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 tek. İlk önce şunları böyle hızlıca ittirelim. Bildiğiniz gibi Ezreal hem AD'de hem AP'de oynanabiliyor. Daha önce de AP Ezreal videolarım var. Bunlar büyük ihtimalle kartlarda birazdan yukarıda gözükür. Diğerlerini de izlemek isteyenler varsa. Her neyse şuna şöyle bir tane daha vuralım. Hop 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 hop. Çok hasar yedim ya. Dur. Takılma oldu o an. Bir flash'la düz vuruş yapabilirdim ama. Dur. Bak bekle. W açılsın. Easy peasy. Karakter güçlü abi. Tamam mı? Karakter güçlü. AP'si çok güçlü. W fullüyoruz arkasından Q aman E'yi arkasından Q'yu fullleyecek. Tam tersini yani kasacak AD halinde. Q'yu sadece ilk başta dürtmek için açmıştım. Dürtmek için açmıştım abi. Bakalım Infernal Drake var mı? Yok. Infernal Drake olsa E de çok sağlam vuran bir büyü. E hatta W'dan falan daha fazla vuruyor. Eğer tutturduğunuz zaman yani doğru target'e attırabilirseniz. Hop. Tamamdır. Hemen gidebiliriz abi. Kasacağımız bu Morello build'i kasabilirim ama ben direkt şey build'ini size göstereceğim. Şu build abi. Tamam mı? Hextech Gantech Blade'i kasacak. Direkt yani bu itemi kastıktan sonra abi direkt tek atıyorsunuz ya. Karakterin gücü orada yani. O Hextech Gantech'i basıyorsunuz. E, W, K adam direkt tek. Ve direkt tek atmayı da öğreneceksiniz. Bu arada video hoşunuza gidiyorsa lütfen bir like atmayı unutmayın. Elimden geldiği kadarıyla size bu karakterin nasıl oynandığını anlatacağım. Onun haricinde birkaç gündür video atamıyordum. Bir gün, daha doğrusu cuma günü video atamadım. Hop, iyi açıldık mesela. Bir gün video atamadım. O yüzden kusura bakmayın. Festival var. Festivalle uğraşıyorum. Bir yandan 100.000 abone videosunun editi var. Onunla uğraşıyoruz. Baya baya. Bak W'nun hasarı çok yüksek. Bekle. Tutturabilirsem. Onun flash'ı var, benim yok. Güzel. Bitkinliği atmama gerek var mı? Öldü. Gayet rahat bir şekilde öldü abi. Lan bir asist diyor ya. Oğlum yürü git. Yürü git. Be git be. Mal mısın? Sen mal mısın? Asistini Hadi sana al, sana asist. Git kal. Geri zeka midde farmı alınca iyi ama ben onu şeyini çalınca af. Kalmazsan adam değilsin. Bak af kalmazsa adam değilsin ha. Tamam mı? Af kalmazsan adam değilsin. O kadar söylüyorum sana ya. Abi ne gereksiz bir hareket ya. Mutelemeyeceğim güldürüyor böyle insanlar genellikle. Siz o yüzden mutelememi istemiyorsunuz. Cho'Gath Jungle mı? Ölüm ateşi Cho'Gath Jungle. Çok tavsiye edilen bir şey değil. Ben bir ara 10K canlı Cho'Gath oynadıydım. O da efsane base'in içine girip adam kestim. Böyle bir 10-15 saniye base'in içinde durduydum ya. Çok efsane bir şey var. W'sunu harcarsa girme şansım var diyecektim ama çok fena uzağa kaçtı. Bu arada Q büyüsünün güzelliği, mesela attık bunu ya. Mesela Q'ya attık, gördüğünüz gibi Q hem kendi kendine cooldown düşürüyor tutturduğumuzda, hem E'nin hem W'nun hem ultinin. W'nun da düşürüyor olması lazım aynen. O yüzden Q'yu sürekli bir şekilde kullanıyorsunuz abi. Ki diğer büyülerin stacklerini yani şeylerini getirebilirsiniz diye. Bu arada benim işte Hextech Guntek Blade'den sonra cooldown'la oynayacağım. Morello kasacağım bundan sonra. Cooldown'lu bir build kasacağım. Sürekli ulti atmaya çalışacağım. 187 yedi. Nice. Ultim geliyor. Hadi be. Öldü ki. Ah! Güzel. <laughs> Ama çok güzel komboladıydım oraya ya. Ölmen lazım da. Neyse 350 golda bu arada şeyi alacağım. Karamühür'ü alacağım. Mejai'yi de bir yerde stacklerim abi. Ultiyi çok güzel sıralama yap. Aslında EW atıp ultiyi de sola atsaydım keşke. O kadar da öngöremezdim ya o an. Şu an kulenin altına girdiydim artık çünkü. Neyse abi sıkıntı yok. Gayet iyiyiz şu an. Hextech Guntek Blade'i bitirdiğimizde göreceksiniz zaten. EWQ atıyoruz abi. Bir de Hextech Guntek Blade'i kastığım vurduğumuz zaman adam nereden geldiğini şaşırıyor. Ezreal mid bizim zamanında oynanan bir karakterdi. Zaten Smite'la oynanan bir karakterdi. Daha da oynanıyor yani. Ben ara ara yüksek elo'da da alıp oynuyorum. Gayet de zevkli. Zaten daha önceki Ezreal videom da yüksek elo'da olduydu. Yani ne bileyim tek atan bir karakter. Tek yapmanız gereken işte burst hasarı mı yoksa ultili hasarı mı? <clears throat> Onu bilmeniz lazım. <clears throat> Bekle. EWQ atacaktım da. Bir dakika. Gelirse atacağım yanına.
Abi attığım hasara baksana. Şu attığım hasara bak ya. Level 6 olmadan kesmem lazım kendi bir defa daha. Biraz daha böyle gideyim de XP alamasın. Ultim de açılıyor. Güzel. Güzel yollattık. Baya baya yollattık abi. LOL bir de 7 ha onu. Baba. Şuradadır diye tahmin ediyorum. Hadi be. Hadi be. Abi adam gitmiş. Hayaletin oraya, aslında hayaletin yerine geçmiştir diye de düşünmem lazım. Neyse ya. Bana sniper Barış derler abi. Bu karakteri oynadığımda sniperlaşıyorum direkt. Hop. Tamamdır. Base atalım da geri gelelim. Bot alırız en azından ya. Bir sus sakın muteledim seni diyor. Çok boş konuşuyor. Doğru. Bu adamın bütün farmlarını çalacağım ya birazdan. Birazdan Diana oynayacağım abi. Bekle. Smite'ı olmadığını gördüğüm an E ile E büyümle Q büyüm zaten anlık hasar onun Q'sundan çok daha fazla vuruyor. O yüzden sıkıntı yok. Botta. Evet. MetLife, MetLife, MetLife. MetLife. Güzel bir dodge. MetLife kaç MetLife. Ölme. Oha, üzerine atlayan atlayana. Hadi be, adam öldü. Oraya şey de gitti, Zed de gitti. İnşallah o kill almaz. Arkaya geçer dedim, geçmedi. Niye? Niye geçmedi? Ben cidden geçer dedim yani ha. Abi keşke öyle olsa yani, anladın. <laughs> Arkama geç de böyle atsam da plays desem. Aga aga aga. Neyse bu tarz hareketlere ihtiyacımız yok. Biz de yapabiliriz öyle plays'leri. Ultimi hemen stack'ini getireyim abi. İşte şu cooldown'ını çözmeniz lazım sadece. Ben bunu yüzde Lich Bane'le kasayım zaten. Hextech Tek Play. Morello, Lich Bane abi. Zaten %30 cooldown olur. Botu da büyük ihtimalle. Cooldown botu mu kasarık artık? Başka %10 item veriyor mu? Vermiyor. Kuleyi alabilirsem çok iyi olacak. Oyunun ilk kulesi mantıken. Ya şuraları ittirelim ya. Şuraları ittirelim. Hazır üzerimde mavi de var. Rahat rahat abi. İttireyim şurayı. Galiba Jax bana geliyor. Gel buraya gel. Of, çok at ölmedi ya ona. EWQ'mu atarsam öldürürüm onu. Abi nereden kaçtın ya?
Tutmadı neyse. Bota gidelim. Bota gidelim. Çok da can sıkmaya gerek yok. Drake al. Drake al. Drake al abi. Bota gidelim. Bundan EWQ ile birisini çok rahat burstleyebilirim. Güzel geldi. Attım bitkinliği. Çok iyi. Çok güzel. NA bait ya. Resmen NA bait. Güzel güzel pusuladım orayı. Abi alırız onu, alırız. Alırız. Çok güzel. Ananı avradını ya. Daha canım kaçtı be kardeş sen beni yediğinde. Neyse ya, neyse sıkıntı yok. O nasıl bir iştir be. Lanternini atlayabilir. Atlayamadım işte. Öyle bir pozisyon çıkartmadı bana anasını satayım. Neyse Morello'ya gidelim abi. Al o Drake'i. Abi alsana şu Drake'i. Drake al, Drake. Drake. Drake sen jungle'sın. Ormansın sen. Bunu al ya. Abi ne kadar zor olabilir bir Drake almak. Gerçekten anlamıyorum ben bu insanları. Ultra lane itme olayımız da var ama itmeyeceğim. Bir de ittirebilirim aslında ya. Dur ittireyim bir de. Hele boş ver, ittirmeyeyim. Ayı Adası Kuzey Kral'dan başka kral tanımaz. Ayı Adası Kral Ayı Adası Kuzey Krallığından başka kral tanımaz. Efsane bak şimdi bunun tek atmasını görün şimdi, iyi izle. Hey, hey, ne almış? Çüş. Atamadım W anasını satayım. Geberdi direkt. Yani Hex'e atamadım. Direkt öldü adam. Diyorum ki Reis One True King Stannis. <laughs> Of of. Gerçekten avaracılar. Lady Mormont dikimden buralara gelmek tatlı bir olay. Game of Thrones bu arada geliyor. 17'sinde geliyor galiba değil mi? 17'sinde Game of Thrones geliyor ya. Yani kaç zamandır beklediğimiz dizi geliyor. Gerçi ben bu aralar bayağı doluyum da. Hop şunları alalım. E'yi fulllemeye devam edelim. Birazdan çünkü E, W ile adam öldürecek. O yüzden E'yi fullüyor. W aman Q değil. Gel şu W'yu bir ye bakalım. Yemedi. Uf. Of. Öf. Öf. Ne yedi be?
Bir harcarsa şeyi ölecek ya. Bak bak bak. Bak Hextech'le birlikte direkt tekledik abi kendisini. Ama bizim adam da bundan nasıl kaldı ben onu anlamadım. Lanterni de çıktıktan sonra veriyorsun ya. Bak seni teklerim. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Abi şaka mı yapan? Yok daha memeler ya. Sat şunu ya. Botumu al ya. Bu nedir be abi? Abi bu ne ya? Ben attım ultiyi bunu şaka mı yapan ya? Alevli geyik sancağımız Lord Sanis Kralımız. Abi ölmen lazımdı senin. Fuck you. Fuck you man. Fuck you. Mouse'um neden benim bu kadar hızlandı? Oha mouse çok hızlı. Mouse'um bayağı hızlı. Yavaşla. Mouse hızlı şu an. Şu an mouse hızlı. Kardeşim. Hah. Düzeldi. Diana diyor solo geç. Bizim Ryze jungle dönüyor. Vay anasını avradını. Dur halledecek şimdi. O Cho'Gath'la görüşeceğiz. Hadi abi hadi abi. İttireyim şurayı. Şu kuyuları da stackleyeyim. Kuyuları stacklemek için şöyle yerlere de atabilirsiniz bu arada. Ha minyon yokmuş orada. Varmış. Tam da attığım minyon mu gebermiş ama. Böyle bir şans mı var ya? Bota bir ulti çevirebilirim belki. Gerek kalmayacakmış gibi. Geldim geldim. Ben bu adama kafayı taktım kovalayacağım bilirsiniz değil. Nerede bu? Cidden adam kaçtı ya. Abi flash E W Q atarım diye düşündüm de kaçtı ya. Başka bir şey. Cho'Gath ne durumda şu an? Cho'Gath aralarında en iyi Cho'Gath gidiyor galiba. Dur abi. Bakayım W'dan. O yemedi. Güzel. Direkt tekledik abi kendisini. Orada Q'sunu direkt doşladım abi. Direkt tekledik. İşte Hextech Tek Blade'in olayı bu.
Bayağı da bir hasar attım ha. Bak bak gördün değil mi onu? Mana bitiyor işte. Bana mavi lazım. Bak şunu gör abi. Yanlış adam. Bu neydi kız? Amaç neydi? Neyin erkekliğiydi o? Dur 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 dur. Çok güzel. Çok güzel abi. Attığım hasara bak. Ölmedi ya. Ölsene be. Öl işte, ne kadar güzel plays yapmışım. Onu keserik. Keserik onu. Hadi neyse, bu da olur. Bu da olur abi. Onda ultisi var bu arada. Gene teklerim kendine. Sıkıntı değil. Morello'yu bitireyim ben. Rahat bir şey. Aa, bitmiyor mu? Dur dur dur, o zaman tekleyeyim şunu. 90-90. Gördün abi, tekliyorum yani Ezreal tek atar. Bu EW Hextech çok fazla hasar atıyor abi. Bu karakterin tek özelliği bu. Yani o Hextech Gantech Blade'i o yüzden OP, yani AP kasılmasının tatlı yönü bu. Mesela gene de olsun ve çok kısa sürede doluyor fark ettiyseniz. Mesela gelsin. Bak Q tuttursaydım o da öldüydü. Anladınız? Çok vuruyor karakter ya. O Tristan full canda EW vurdum. Q tutturamadım. Q tuttursam ölmüştü. Easy. Ha bak bu tarz build'lerde genellikle bak ben mesela şimdi Morello'yu niye kastım? Morello'yu kasmamın nedeni tamamıyla cooldown ve mana yönünden. Ayrıyetten mesela Hextech silah kılıcı kastıktan sonra ben şey yapıyorum. Lich Bane, Luden tarzı bir build gidiyorum. Yani ya Lich Bane ya Luden alıyorum ki Lich Bane'de en azından Q, U stackliyor ve %10 cooldown'da öyle alıyorum. O yüzden Luden almayacağım. Lich Bane'i şey yapacağım. Yani vurduğum hasarı zaten ben her türlü vuruyorum yani. Yani Luden'lık bir ekstra bir burst'e ihtiyacım olsa onu da kasarız gerçi de. Ama asıl amaç sürekli bir şekilde cooldown düşük olarak bir sürü büyü atabilmeniz. Olayımız bu tamamıyla. Ben mesela burada birilerini teklerim yani. Çok ata bakayım. Kaçıyor. Tristana gelecek oraya. Bak. Ona bir tane vur. Gelirse keserim yerine. Bak.
Abi o bir ikinci komboyu da tutturabilsem. Dur hemen ittirelim abi burayı. Jungle farkı mı? Dayan acık. Bay bay. Ölmedi ya. Ben başka da hiçbir şey demiyorum ya. Adam ölmedi ya la. Üf. Aga aga aga. Yavaşla lan. Hemen ne bu erkeklik? Gel gel seninle biraz oyun yapalım. Giremem. Girdim girdim de. O EWQ olmadı ya. Vallahi EWQ olmadı. W orada ıskaladım galiba. Orada salakça bir hareket yapıp W'yu ıskalamış da olabilirim. Büyük ihtimalle de ıskaladım. Ben buradan abi direkt item build'ime gideyim. Lich Bane'ime gideceğim. Lich Bane'imi alırken şurada Mejai'ye çevireyim ya. APSL olarak işimize yarıyor. Uuu. Lucian'cık da güzel vuruyor ha. Morgana Q'lar biraz... Morgana Q'larda biraz sıkıntı var. Onu çözdüm. Dur daha ultiyle bir adam kesemedik adam akıllı. Bak. Yok ya öldüremem onu. Kaçar kaçar. Attım ulti ama. Kaç yemeyecek ki. Yese öldüydü. Yese gitti daha 765. Ölürdü, rahat ölürdü. Anla ki. Dur. Şöyle şunlar vurarken bak gördüğünüz gibi cooldown düşüyor abi. Hop bir daha. Ben gideyim şu mavi alayım da Diana'dan önce. Hemen keselim abi bunu. Eskiden ne güzel işte smite falan alabiliyorduk. Bu mavi falan bir şeyi alırken jungle'ı ya eskiden Ezreal'ın bu hatta turnuvalarda Naru çok pis oynuyordu. Çok iyiydi yani o smite olayı da maalesef şu an yok o. Hop öldü. Kaçtı mı? Vallahi ultiyi stacklemeye çalışırım şu an.
Ya bana ölmeyesin diye gitsin var ya. Gidip takla açacaklar bana ölmesinler diye. Yemin ederim gidip takla açacaklar ya. Abi surrender ne? Dayanamadılar. Tek atmaya dayanamadılar gerçekten. Tek atmama dayanamadılar abi. Dediğim gibi arkadaşlar videoyu beğendiyseniz lütfen bir like atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla. Bay bay.